Evet, şimdi DentPro'yu kendimize göre ayarlamaktan bahsedeceğiz. Ayarlarımızdan. Aslında DentPro varsayılan olarak birkaç ayar yapılmış halde gelecektir. Ama bunu kendinize göre değiştirmek isteyebilirsiniz. Ayarlar ve hızlı işlemler için şu sol üst köşedeki DentPro logosuna tıklıyoruz. Burada bakın sıkça yaptığımız işlemler var. Bu her zaman ekranda olacağı için e, bu menüyü kullanabilirsiniz. Alacak tahsilatı, randevularınız, yeni randevu ekleme, e, alınan verilenler gibi her zaman tüm menülerde, bütün ekranlarda ekranımızda olacak bir menü. Aslında sol üst köşedeki şeyimiz bizim hızlı erişim noktamız. Başka bir pencere açılmış olsa bile buradan her zaman bu işlemlere erişebiliyoruz. DentPro'yu kullanmadan önce yapmamız gereken ayarlardan bahsedelim. Ayarlar bölümüne giriyoruz. Ayarlar bölümünde veresiye takip seçenekleri var. Randevu tanımları var. Bakın burada mesela şirketimizin ismini yazmamız gerekiyor. Çünkü bu mesajlarımızda, bilgilendirmelerimizde mesajın sonuna e, eklenecek mesajımız Elma Diş Polikliniği e, şeklinde mesela yazalım. İşbaşı ve iş bitim saati, saati randevu listesinde bu saatler arası gözükecek. Mesela sekiz ile on dokuz arasında demişiz. Şu bölümü e, ellememize gerek yok. E, yapılan ödeme şekillerini yazabilirsiniz. Aralarına noktalı virgül koyarak. Bizim için önemli olan kısım şu. Bunu kaydedelim. Elma Diş Polikliniği olarak. Tekrar buraya girdiğimizde bakın ayarlardan şurada verdiğimiz hizmetleri süre ve fiyatlarını düzenleyin diyor. Burada verdiğimiz hizmetleri e, düzenlememiz gerekiyor. İşte yeni hizmet ekle diyerek e, bunların dışında verdiğimiz bir hizmet varsa onu ekleyebiliriz. Ya da işte implant bizde bin beş yüz lira değil, işte üç bin lira e, olsun. Liste fiyatını geliyorum üç bin yapıyorum. Bu da bizim e, tedavi eklerken seçtiğimiz zaman gelecek fiyatlar buradan gelecektir. E, dolayısıyla gerçek güncel fiyatlarımız olursa hani daha kolay olacaktır. Bakın bir tane tedavi işlemi eklerken bir tane örnek bir tedavi işlemi ekleyelim. Şurada mesela artık implant seçildiğinde e, şuraya gelen varsayılan fiyat üç bin lira olacaktır. Tabi bunu kendimiz değiştirebiliyoruz. Mesela beş bin yapabilirim ya da ne bileyim işte pazarlık etti müşterimiz iki bin beş yüz T L diyebiliriz. Ama varsayılan olarak orada belirlediğimiz fiyat gelecektir. Tekrar devam edelim. Ayarlardan verdiğimiz hizmetler süre ve fiyatlarını diyelim. Değiştirmek için yanındaki düğmeye tıklıyoruz. Yeni bir hizmet varsa listede olmayan bir şey ekleyeceksek yeni hizmet ekle diyoruz. Burada verdiğimiz hizmetin adını, ortalama süresini, e, ve fiyatını yazarsak e, bizim için kolaylık oluyor. Eğer ki bu listede olmayan şeyleri e, eklemek istiyorsak şurada bakın liste görünümü diyoruz. Burada e, tek seferde ekleyebilmek için on on beş satırımız mevcut. Burada tek tek yapabiliriz. Ya da listeden seçmek isterseniz diş hekimleri odasının e, verilerine göre hazırlanmış olan şeylerden verdiğiniz hizmetleri seçebilirsiniz. Bu da resmi olarak diş hekimleri odasının uygulamış olduğu tarifelerdir. Mesela şu şekilde tam protez, çocuk, işte bölümlü protez gibi şeylerimizi ekleyebiliriz. Protez çene, diş ilavesi, bunun gibi şeyleri yazıp kaydet diyerek bunları da listemize eklenmesini sağlayabiliriz. İstersek bu şekilde de yapabiliriz. Başka neyimiz var ayarlarda? Şurada ön kabul randevu nedenleri demiş. Bu da şuradaki çıkan listedir. Onu da göstereyim. Ee, randevu ekle dediğimizde şurada ön kabul dediğimiz şeyler bunlardır. Yani hastanın size ne için başvurduğu e, bu listede buradaki listeye göre düzenlenecektir. İstersek bunlara ekleme yapabiliriz, ilave yapabiliriz. Ön kabul randevu nedenleri deriz. İşte burada bazı şeyleri silmek isteyebilirsiniz. Başka bir kabul ekleyebilirsiniz. Bunu da bu şekilde yapabiliriz. Başka neyimiz var? Randevu alınabilecek birim ve kişiler. Bunlar doktorlarınızdır. E, doktorlarınızı tek tek buraya eklememiz gerekir. E, bunu da işte atıyorum iki diş hekimimiz varsa ya da üç tane doktorumuz varsa bunları tek tek buraya eklemeliyiz. Yeni kullanıcı ekle diyorum. İşte herhangi bir şey yazabilirsiniz. Mesela D T Ayfer Mert olsun. Bunu yazıyoruz. Bir şifre belirleyebilirsiniz. Kullanıcının kendisi de randevularını görebilmesi için. Telefonunu yazabilirsiniz. Görünen adını mutlaka yazmak zorundasınız. Ee, bu yazılmazsa listede çıkmayacaktır. Ayfer Mert dedik. Bu listede gözükecek ismidir. Bazen sırasını değiştirmek isterseniz burada sıra numarası belirleyebilirsiniz. Kaydet dediğim zaman bu kişi listeye eklenmiş olacaktır. Şimdi bakın sadece örnek diş hekimimiz vardı. Şimdi randevulara geçtiğimizde görüyorsunuz örnek diş hekimi ve Ayfer Mert var. Ee, işte örnek hekime randevu oluşturmak için şuradaki ilgili sütuna tıklıyorum. Ayfer Hanım'a e, randevu oluşturmak için buradaki ilgili sütuna tıklıyorum. Bu şekilde istediğimiz kadar doktoru da listeye ekleyebiliyoruz.
Devam ediyorum. Başka neyimiz var? Kullanıcı ayarları, bu şifrenizi falan değiştirmek için. Kasa giriş çıkış türleri, e, yaptığınız masraflardır. İşte elektrik gideri, su gideri şeklinde. Ve şurada zaten yazıyor bakın, personel gideri. O listenin düzenlenmesi içindir. İstersek değiştirebiliriz. Orada mesela kasa çıkışı dediğimizde e, o liste buradan geliyor. Şuradaki listemiz e, oradan ayarla, oradaki ayarlara göre geliyor. Başka neyimiz var? S M S paneli S M S işlemleri için kurumsal S M S gönderiminden faydalanıyorsanız e, buraya kullanıcı adımızı, şifremizi yazıyoruz. E, ve bu şekilde ayarlarımızı yapıyoruz. Diğer ayarlarımız da zaten anlaşılır düzeyde. Onları da inceleyebiliriz.